Pirimizin zikir meclisleri acayip feyizli ve cezbeli geçerdi arkadaşlar. Acayip. Meydanda kadınlar da olurdu ve cezbeye gelen insanlar kendisinden geçer, meydana çıkarak sanki oynuyormuş gibi hareketler yapardı. Bu olay Abbasi halifesine şikayet olarak gider ve Hazreti Pir'in kadın ve erkekleri oynattığı şeklinde halifeye şikayet eder. Efendim, burada Seyyid Ahmet Rufai meydanda kadınlarla erkekleri oynatıyor. Şikayet. Her zaman affedersin münafıklar var. Her zaman münafıklar var. Halife de başveziri Seyit İmadüddin'i şeyhe yollar. Git bak bakalım der ya. Böyle bir şey oluyor mu olmuyor mu? Ancak İmadüddin'e yani vezire, halife bir kırbada şarap verir. Bir kırbada şarap vererek dersin ki bu şarapla oyununuza bir renk gelsin. Manidar. Yani bu şarabı da için de tam hakkını verin bu oyunun der. Bütün bu olaylar Hazreti Pirimize keşfen tabii malum olur. İmadettin geldiğinde daha bir şey demeden, daha geldi bir şey demeden Pirimiz der ki ey İmadettin, madem ki şarap getirdi, bu şarabın sakisi de sen ol der. Haydi doldur bakalım kadehleri İmadettin der. İmadettin kırbayı açar ve tulumun içinde tertemiz bir bal şerbeti vardır. Bunu görünce bir çığlık atar ve bayılır. Vezir-i Azam. Ayılınca ilk sözü ben sizin kulunuz kölenizim ey seyidim. Ancak Hazreti Pir İmadettin'e bir kavanoz verir. İçine su, pamuk ve zift koyar. Su, pamuk ve zift koyar. Al bunu halifeye ver ve bu suyun pamuğu ıslatmadığı, zifti suyu bulandırmadığı halini yapan kişi de kadınla erkeği birbirinden korur. Yani kavanoz içinde su var, zift var, pamuk var, hiçbiri birbirine karışmıyor. Öyle duruyorlar. Bu suyun içindeki pamuğu kuru tutan, bu suyun içindeki zifti suya bulandırmayan, burada da kadınla erkeği Korur. Sizin anladığınız gibi değil der. Ve Hucurat Suresi 10. ayette okur. Bunu da söylersin der halife. Nedir 10. ayet? Müminler ancak kardeş. Müminler ancak kardeş ayetinde söylemesini ister. İmadettin aynısını yapar, döner gelir, aynısını yapar ve halifeden, vezirlikten affını ister ve döner gelir, Hazreti Pirimize derviş olur ve sonra bir numaralı da halifesi olur. Bir numaralı halifesi olur. Bu İmadettin orada Zenç diye bir köy var. Zenç köyündenmiş. Zenç köyündenmiş. Onun için insanlar arasında da Zenci diye tanınır. Zenci demek yani siyah değil. Zençli, zençli anlamında. Yani Cüneyt Bağdadi, Bağdatlı İmadettin Zenci, İmadettin, Zençli İmadettin diye tanınır.